Merhaba sevgili Sektör Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor ve bizler de sektörleri mercek altına almaya devam ediyoruz. Bugünkü durağımız Malatya. Malatya'da sektörün en iyilerinden biriyle beraberiz. Karmaşık Salon'a konuk olduk ve yanımızda firma sahibi Sayın Arzu Akdin Hanım var. Bakalım bizlere sektörle alakalı ne gibi bilgiler aktaracaklar. Merhaba Arzu Hanım.
Merhaba.
Nasılsınız?
Tekrar hoş geldiniz. Teşekkür ederiz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederiz.
İyiyim.
İyisiniz.
Siz de iyisiniz.
Çok teşekkür ediyoruz. Arzu Hanım, burada bir bayan güzellik salonu olarak A'dan Z'ye bir bayanın tüm ihtiyaçlarını karşılıyorsunuz. Güler yüzle hizmet veriyorsunuz.
Evet, evet.
Uygun fiyat anlayışıyla bunların tamamından bahsedeceğiz. Ama öncelikli olarak sizleri tanımak isterim. Arzu Akdin kimdir?
Arzu Akdin, bin dokuz yüz yetmiş altı Sakarya doğumlu. Köken Karadeniz'e bağlı. on yıldır Malatya'da yaşıyorum.
on yıldır Malatya'da yaşıyorsunuz.
Evet. Hani derler ya, nerede doydu, doğduğun değil, nerede doyduğun önemli.
Evet.
Biz de onu yaşıyoruz. Ben de onu yaşayanlardanım. Şöyle baktığın zaman zaten illerde işte bir Karadeniz'de dünya kadar doğulu, bir doğuda dünya kadar Karadenizli.
Kesinlikle.
Ben de ayrım yapmayı kesinlikle sevmiyorum ama yani bu şekilde ayırıyorum. Biz bir kardeş olduğumuzu belirtiyorum Malatya'da bulunmakla.
Değil mi?
Bu sektörü,
Sevdiğimiz bir işi sevdiğimiz bir yerde yapıyoruz her şeyden önce.
evet, aynen öyle.
Peki, peki Karmaşık Salon ne zaman kuruldu? Burada ne gibi hizmetler veriyoruz?
Ee, iki bin on üç yılında kuruldu. Ee, yani üç katlı bir dükkan zaten. Arkadaş da gezdi, kendisi de gördü. Burada normal saç kesiminden, boyadan, ağdasından, cilt bakımından, e, yani bir müşterimiz geldiğinde her türlü elimizden gelen imkanları e, burada sunarak onları memnun bir şekilde çıkarmaya gayret gösteriyoruz. Personellerimizle beraber.
İzleyicilerimize buradan sizin aracılığınızı aktarmak istiyoruz. Karmaşık Salon Malatya'da bir güzellik salonu değil. Burada herkes güler yüzüyle ve burada herkes kesinlikle hizmet için var, değil mi her şeyden önce?
Kesinlikle her şey önce hizmet, e, memnuniyetini hep beraber. Ben şimdi diyorum ya, sektöre kesinlikle yabancıyım. Evet, yatırımcıyım, girişimciyim ama e, şurada ustalarımla beraber bir bütün ol-, olduk. Hep beraber.
Kesinlikle bu da çok önemli.
Yani
Burada uzman bir kadro çalışıyor ve hepsi kendi alanında işin profesyonelleri, değil mi?
kesinlikle, kesinlikle. Yani yanımda altı tane çalışanım var şu anda. Tabii yaz sezonunda bu mutlaka çok fazlasıyla yükselecek. Buralar belki batı illeri gibi değil. Buralarda daha çok yazın çok fazla işler döner.
Evet.
İşte düğün sezonları açılır, e, gruplar çok fazla gelir. E, bu yüzden elemanlar da çok fazla. İşte yirmi beş otuz kişiye kadar yükselir. Şu anda yedi kişi, sekiz kişi, e, kış sezonu olduğu için iyi kötü götürebiliyoruz. Ama e, gelenlerimiz çok memnun. İnşallah sürekli bu memnuniyetimizi ileriye dönük yıllarca götüreceğiz. Yıllarca bizden örnek ol-, alacak olan meslektaşlarımız da olacak.
Değil mi?
Yani kesinlikle olacak. Buna inanıyoruz. E, elemanlarımdan bir kere daha vurguluyorum. Çok memnunum.
Yani herkese inşallah böyle elemanlar düşsün istiyorum.
Burada aslında bir aile olmuşuz. Abla, kardeş, anne, çocuk gibi değil mi?
Aynen, evet, aynen.
Ailecek çalışıyoruz ve burada hizmet için yine müşterilerimizi de, müşterilerimizi de biz bir aile olarak görüyoruz burada her şeyden önce.
Onlar da bizi öyle görüyor zaten. Yani e, geldiklerinde elleri boş gelmezler. Böreğinle, pastasıyla böyle çok güzel bir aile ortamı oluşturduk.
Değil mi?
Diyorum ya, inşallah bu şekilde devam edecek.
Aslında burada bayanlara özel bir şeydir bu. Mesela bir erkek olarak anlatmak isterim ki Arzu Hanım, biz bir kuaförde en fazla durduğumuz süre ya da erkek kuaföründe on dakikadır, on beş dakikadır. Ama bayanlar burayı bir bayan kuaförünü bir terapist olarak, bir dertleşeceği yer olarak, bir hani nokta olarak da görüyor aslında.
Aynen, yani
Bu çok önemli bir şey ve siz bunu çok büyük bir başarıyla ortaya koymuşsunuz.
gerçekten öyle.
Buraya insanlar dertlerini anlatıyorlar, sıkıntılarını anlatıyorlar, sizlerle paylaşıyorlar. Aynı zamanda güzelleşerek, rahatlayıp sıkıntılarını bırak gidebiliyorlar.
Çok doğru, çok doğru. Çok doğru. Şimdi e, kadınlarda özellikle mesela işte doktora gidecekleri zaman randevular vardır. O günü bilirler.
Evet.
Kuaföre gelecekleri zaman da öyledir. Kuaföre gideceğim, işte boyam vardır ya da kesimim vardır deyip birkaç saatini mutlaka o günü ayırırlar. Yani sizin gibi pratik değildir bayanların işi.
Değil mi?
Ve o bayan saçıyla, işte makyajıyla biraz kendine çeki düzen verdiği zaman eve de huzurlu bir şekilde dönüyor. Yani birbirimizle burada belki ailemizle paylaşamadığımız şeyleri paylaşıyoruz gün geliyor.
Değil mi? Kesinlikle.
Bunlar çok güzel. Yani e, işte bunları yakalamak çok önemli.
Çok güzel kavramlar. Evet.
Yani bu bayan kuaförü olur, işte girdiğin alışveriş yaptığın herhangi bir yer olur. Önemli olan bunları yakalayabilmek.
Biz de ne diyoruz o yüzden? Karmaşık Salon olarak biz bir ticarethane miyiz? Evet, bir ticarethaneyiz. Kar amaçlı yürütülen bir işletmeyiz ama her şeyden önce biz hizmet için varız. Biz insanız diyoruz, değil mi?
Kesinlikle, evet kesinlikle. Ee, iş yerimiz çok yeni olabilir ama e, ben bizi seyredecek olan ya da yani gelen misafirlerimize, müşterilerimize mutlaka şunu öneriyorum. En azından bir kahve içmeye gelsinler. Ee, o bu buradaki havayı bir teneffüs etsinler.
Farkı görsünler, değil mi?
Mutlaka beni anlayacaklardır.
Bizleri konuk ettiğiniz ve ağırladığınız için çok teşekkür ediyoruz Arzu Hanım sizlere.
Ben teşekkür ediyorum. Tekrar hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık.
Peki. Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörün en iyilerinden biriyle beraberdik. Karmaşık Salon'dan aktaracaklarımız bu kadar. Şimdilik söz merkez stüdyolarımızda.